Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Amerika'da eğitimin maliyeti hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere Türkiye'de özellikle lisans eğitimini tamamladıktan sonra öğrencilerin aklındaki sorulardan bir tanesi Amerika'da eğitim oluyor. Biz bu videoda dil okulu, lisans, yüksek lisans ve doktora maliyetlerini ele aldık. Dil okuluna gelmek isteyenlerin iki seçeneği bulunuyor arkadaşlar. Özel dil okulları ve üniversitelerin E L P eğitimleri. Özel dil okullarına bakacak olursak en çok talep edilen E L S ve Kaplan dil okullarını örnek olarak buraya yazdık. Ancak farklı birçok özel dil okulu da bulunabilir. Siz istediğinizi araştırıp tercih edebilirsiniz. E L S ve Kaplan'ın Türkiye'de şubeleri de bulunmaktadır. Türkiye'deki şubelerle rahatlıkla iletişime geçip bilgi alabilirsiniz. Ortalama kurs ücreti aylık bin üç yüz dolar civarıdır. Kira ve kişisel giderler dahil değil arkadaşlar bu fiyata. Kira ve kişisel giderler hakkında bilgi almak için Amerika'da aylık kaç para harcanır videomuzu izleyebilirsiniz. Ayrıca özel dil okullarının birkaç avantajından bahsetmek istiyorum. Özel dil okullarına istediğiniz zaman gelinebilir. Güz veya bahar dönemi başlangıçlarını beklemenize gerek yoktur. Bir diğer avantajı ise çoğu dil okulu ders kitaplarını kur başlangıcında verir ve ücretine sağlık sigortası da dahildir. Ancak bu bilgileri dil okuluyla konuşurken teyit ettirmenizde fayda vardır. Diğer bir seçenek üniversitelerin E L P eğitimleri. Bu eğitimi üniversiteye başlarken gittiğimiz hazırlık sınıfına benzetebiliriz. Üniversiteler yabancı öğrencilere İngilizce dil eğitimi veriyor ve bu bölümler hemen hemen bütün okullarda bulunur. Ders ücretini verip akademik ders almadan sadece dil eğitimi alabiliyorsunuz. Bu eğitimi tercih etmenin bir faydası da okuldaki imkanlardan faydalanabilme avantajıdır. Okulun öğrencisi olduğunuz için havuz, fitness ve okul yurdu gibi olanaklardan da yararlanılabilir. Bu eğitimin fiyatı ise dönemlik yedi ila on beş bin dolar arasındadır. Ayrıca kitap ve sağlık sigortası masrafları da okul ücretine dahil değildir. Eğer okulun anlaşmalı olduğu sağlık sigortasını kabul ederseniz faturanıza sağlık sigortasını eklerler. Lisans eğitimine bakacak olursak yine eyalete, şehir, okul ve bölümünüze göre ücretleri değişmektedir. Ancak dönemlik on bir ila yirmi bin dolar arasındadır. Yüksek lisans ve doktora için sadece okul ücretlerinde değişiklik vardır. Dönem ücreti olarak altı ila otuz bin dolar arasında diyebiliriz. Neden bu kadar fiyat aralığı var diye soracak olursanız bazı okullar büyük şehirlerden uzak oluyor ve ücreti de buna bağlı olarak düşük oluyor. Okulun ücretinin düşük olması okulun kalitesinin düşük olduğu anlamına gelmez. Okulunuzu seçmeden önce YÖK denklik listesi ve üniversite rankinglerinde isminin olmasına dikkat etmeniz önerilir. Ancak New York, Kaliforniya, Boston gibi merkezlerde okumak isteyenler için fiyat otuz bin dolara kadar çıkabilir. Yüksek lisans veya doktora eğitimi almanın bir avantajı ise lojman gibi üniversitelerin evlerinden faydalanma ve burs bulma ihtimalinin çok olmasıdır. Eğitim süresinden de bahsedecek olursak Amerika'da genellikle lisans dört, yüksek lisans iki ve doktora dört yıl sürmektedir. Dil eğitimi için de en az bir yıl gelmeniz önerilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.